Komutanım şöyle önce girişten başlayalım. Bu 99 Düzce Kaynaşlı oraya ilk giden ekip ünvanını almış komutan. Buradaki oradaki yapmış olduğumuz çalışmalardan fotoğraflar bu. Bu da komutan Kayseri Hava İndirme Komutanlığı'ndan geldi. O zaman bize sağ olsun komutanlarımız yardımcı oldu.
Ha.
Buraya asılmasının nedeni de yüzlerce cansız bedenin kanından dolayı bir daha giyemedik.
Ha, tabii.
Öyle kaldı. Burada gelen ziyaretçilerimizden bir kısmı aynen komutan daha var değil.
Komutanlarımız zaten Ha, oradan mı yapıyor?
Yeni açık.
Tekrar. Basın toplantısı için.
Kendi toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz.
Işıkları kapatayım.
Burada da komutan şöyle bir göstereyim sizi. Buyurun komutan.
Buyurun oturun.
Komutan burada. Komutan burada şöyle bizim bilgi işlem odamız var.
Sen geç istersen.
Burada yine her hem de buradan anlık olarak depremi, işte hava durumu gibi olayları.
Sizce. Peki bu telsiz çevrimleri poliste sivil savunmayla iştirak değil mi?
Telsiz komutan pek, evet, hemen şöyle yapalım komutan. Kendi kendimize ait bir frekansımız var. Mobil röle kullanıyoruz.
Mobil olarak kullanıyoruz.
Evet, şu an sıkıntı var. Bir tek askerin zaten bir tek rölesi var. Onun haricinde zaten kimse giremiyor. Kendi imkanlarımız dahilinde iletişimimizi sağlıyoruz.
Yani ihtiyaç halinde bize şey yapabiliyor musunuz?
Kendimiz mobil röle.
İrtibat kurabiliyor musunuz güvenlik kuvvetleriyle?
Evet komutanım, güvenlik kuvvetleriyle evet.
E o zaman
Ama dediğim gibi sizin konuşmalarınızı biz duyamayız.
ha yani yok, kriptolu kanallar halinde normal açık kanallarda dinliyoruz ya biz.
Yani çünkü o sizin ait. Evet. Mesela şeyde Türkiye'deki polisleri de duyabiliyoruz ama cevap veremiyorsun çünkü röleden dolayı.
Ha. <laughs>
Komutan şöyle içeri gezdireyim.
Hı hı. Buyurun oturun.
Buyurun.
Dışarıdan mı geçelim?
Evet.
Bayağı güzel olmuş.
Komutan burada da şöyle bizim eğitimlerimizi, aynen eğitimlerimizi verdiğimiz, kurserlerimizi anlattığımız.
Biraz
Bu arada komutanım şöyle, biz her pazar günü ücretsiz bir şekilde hem üniversite öğrencilerine hem de topluma burada eğitimler veriyoruz. İşte bunlar ilk yardım, temel ilk yardım, ileri ilk yardım, yangın, deprem arama kurtarma gibi yani bizim konumuzla alakalı bütün eğitimleri burada veriyoruz. Bunlar eğitmen bir kadromuz var. Hem İngiltere'den gelen bir kadromuz var. Gerekse bizim kadromuz İngiltere ve Amerika'da bunun eğitimini aldık komutanım.
Peki şeyden sivil halktan katılım oluyor mu çok?
Sivil halktan, askerden çok oluyor. Askerden çok büyük katılımımız var. Komutanlarımız var sizin gibi. Sivil toplum kuruluşlarından var. Öğretim görevlisi var, doktoru var, işçisi var, öğrencisi var. Herkesinden bir araya geldik ve aile olduk. Amacımız bir can kurtarmak diye çıktı komutanım yola.
Evet.
Siyasetten uzağız, tamamen uzağız. Siyaseti hiçbir şekilde kapımıza almıyoruz içeriye. Din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın Öyle bir yola çıktık. Yani bugün şöyle, bugün Rum tarafında bir yangın olsun ona da gideriz. Yani Kıbrıs şeyi biliyorsunuz tabii. Siz daha iyi bilirsiniz. Yeşilırmak. Yani yangın gelip de Yeşilırmak'ta durmaz ya da polis ona pasaport soramaz.
Ya tabii canım.
O yüzden bizim onlara yardım etmemiz gerekiyor. Onların da bize gelmesi gerekiyor. Yani siyaseten şey yapalım.
Ama son birkaç olayda herhalde istemediler bizden.
Evet, illa ki öyle bir tutucu, öyle bir davranışları var ama biz yine de ona rağmen bugün yardım istesinler hiç tereddütsüz bir şekilde.
Yani şey yapıyorlar. Onların öyle bir huyu var.
Biz teklif ederiz. Hani ondan sonrası onlara kalmış.
Yani aynen öyle.
Evet. Komutan böyle şu taraftan şu yerden geçiyor.
Şey arkada Var ya. Lojistik.
Değil mi? Komutan bugün burada 3500'e yakın kaybımız var. Bu da ciddi bir rakam bizim için. Şöyle kendi binamıza ait, yani buraya ait komutan 6 tane aracımız hazır pozisyonda, buraya ait 6 tane aracımız var.
Hazır bekliyor.
İşte bu da bir tanesi. Unimog, siz daha bilirsiniz.
Tabii.
Askeriyeden çıkışlı bir araba zaten. Özelliğini biliyorsunuz.
Biliyorsun.
Askerde 125'lik alan kuvvet çeken bir araç. Biz burada bunu tabii daha kendimize göre geliştirdik.
Araba
4x4 özelliğinden faydalanıyoruz. Suyun içine girmesinden faydalanıyoruz. Her türlü öndeki vinç sisteminden. Yani bu araçta şey yapıyoruz komutanım genelde. Mesela yüksek açı kurtarma yapıyoruz. Yani yüksek açıdan şahıs tepesine alıyoruz komutanım. Çapraz bir açıda tutuyoruz aracı. Sedyeye indirme. Yani yüksek açıdan aşağı sedye indirme olarak da kullanabiliyoruz. Komutanım burada şurada mini bir kepçemiz var. Komutan bunu şöyle aldık. Daha doğrusu biz kendimize eğitim amaçlı aldık. Komutan bu en son 23 depremine de biz gittik. Hatay ve Adıyaman bölgesinde bulunduk komutan. İsiyas Otel'de de bizzat vardık. Adıyaman ve Hatay bölgelerinde de ekibimizi dağıttık. Ama oradaki en büyük eksikliği şöyle gördük. İşte kepçe veya bu iş aletlerinin eksikliğini gördük. Dedik ki kendi bünyemizde neler yapabiliriz? Bizim bünyemizde bu, dedik ki bunu da öğretelim, öğrenelim tarzında bir aldık.
Yani.
Belki işe yarar amacıyla da aldık, koyduk buraya depomuza şey yaptık.
Yani. İlla ki şey yapar yani.
Evet komutanım. Komutan burada şöyle bir şeyimiz var. Gene kendimize ait. Komutan burada da 50 kişinin kılık kıyafetinde, yani tam takır şapkası, içliği, botu, tişörtü, bir acil bir durumda yanına gelip buradan alabilecek, ana depomuzun dışında gelip burada kendi ekipmanlarını giyip kapının önünde araçların başında hazır bekleyebileceği bir acil operasyon odamız.
Avantajı için. Çok güzel.
İşte burada baretlerimizden tutun, iniş çıkış aletlerimizden tutun. Ya bu arada komutanım şu an yüksek açı kurtarma bizim yaptığımız bir teknik var. Onu da yapabilen şu an yok. Yani gerçekten bunu da hep geliştiriyoruz. Kendimizi sürekli ekipmanlar konusunda geliştiriyoruz.
Ya.
Bir de ana depomuz var Karaman'da. Orada daha şey yapıyoruz. Burada büyük olarak aletlerden, işte jeneratörlerden bahsedersek ki 5'er tane.
Anladım.
Ekipman olarak, kişisel ekipman olarak da 50'şer taneden tuttuğumuz bir oda.
Çok güzel.
Odamız komutan.
Aynı şey zaten komutan. Askeri usul ve disiplinle benziyor. Burada 24 saat kalan personel var. Arkada yatakhanemiz var.
Nöbet usulü vardiya usulü.
Nöbet, aynı bildiğiniz nöbetçi. Hatta sizin askeriniz bile var burada şu an.
Kim?
Bir komutanın postası.
Ha.
Komutanın postası. O da burada eğitimini alıyor, geliyor, gidiyor. Yani biz her kitleye şey yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi amacımız bir can kurtarmak. Yani bunun şeyi yok.
Yani. Ya felaketin, afetin ne zaman geleceği hiç belli değil.
Ve burayı artık şey yaptık bundan Türk dünyasında Turan Devletleri Arama Kurtarma Bünyesi'nin koordinasyon merkezi de buradan sağlanacak artık.
Ama çok güzel.
Ekipmanlarımız da bununla alakalı arttırılıyor sayılarımız. Bununla alakalı başkanım temsilcilerimizle alakalı da hepsiyle irtibat halinde şu an. Bütün resmi yazışmalarda uluslararası bir arama kurtarma bünyesi oluşturuyor Turan Devletleri bünyesiyle birlikte.
Evet, çok güzel.
Çok büyük başarılar.
Hani içeride dediğim gibi bizim tatbikatlara iştirak edebilirsiniz. Önümüzdeki seneden itibaren onu bir yolunu açalım. Buradaki Caner Gönyeli
Olur komutanım.
Evet.
tatbikatımıza, özellikle kara safhasına, orada da yamaçlardan yaralı kurtarma operasyonları var tam sizin yapacağınız. Ona sizi şey yapabiliriz, dahil edebiliriz.
Mutlu oluruz komutanım. Bununla alakalı eğitim çalışmaları da.
Yani
Zaten arka taraf daha gördüğünüz zaman
Hocam gezdireceğim daha. Daha gezdireceğim. Yani alanımız küçük duruyor ama arkada doğru
buyurun başkanım.
Pardon
Arka taraf daha
komutan.
Mehmet Bey, şu yuvarlak top gibi olan neydi?
Komutan bu otomatik yangın söndürme. Yani yangın bombası. Biz şöyle komutan biliyorsunuz.
yangın bombası. Karbondioksit bombası değil mi bu?
Evet komutanım.
evet.
Toz halinde. Komutanım şöyle biz aslında bunu da vurguluyoruz bir yandan da. Bununla ilgili de işte bir proje başlatacağım. <laughs> Söyleyeceğim İsa Başkan'a da.
Olur.
Burada itfaiye araçlarının 3. kata uzanan bir merdiveni yok.
Evet.
Ve bundan yana sıkıntı çekiyor. Zaten olan itfaiye araçları da büyük. Küçük mahalle araçlara da gidemiyor.
Ha.
Biz de bununla ilgili ne yapabiliriz dedik. Bir yangın çıkıyor, işte hortumlar çıkıyor, sular çıkıyor. Biz dedik yangın topları alalım.
Evet.
Bünyemize, depomuza yangın topları çarptık. Bunu atıyorsunuz komutanım 400 metre, 300 metre. Alanda hemen kendi otomatik patlayıp söndürüyor.
Evet. Yok, bunları biz şeyden bir araştırmıştık da aldıramadık bizim gemilere. Özellikle bizim gemilerde kullanma amaçlı.
Evet. Ben de gemiciyim bu arada. Oradan aşina.
Gemilerde biliyorsun daha alanlar küçük ve yanmaya başladığında en kısa sürede müdahale etmek gerekiyor.
Evet komutanım.
Yani bunlar da o yönden kullanışlı olabilir.
Evet komutanım.
Komutanım bunlar zaten otomatik, yani bir şey yapmanıza gerek yok.
Yani mahalle atıp
Kendi kendine söndürebiliyor. Evet. Yani mesela çoğu ülkeler hani bunları şey için kullanıyor. Sadece elektrik panolarının içine koyuyorlar. Herhangi bir elektrik arasında arıza, yani yangın çıktığı anda kendi kendine hemen söndürebiliyor onu.
anladım.
Yani çok hızlı bir, çok güzel bir müdahale.
Güzel bir sistem bu.
Evet komutanım, burada teknolojiyi de kullanmaya çalışıyoruz. Yani aslında biraz daha teknolojiyi böyle ön plana almaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunlar da bir şeyden Kayseri Mayınlı pilotların sağ olsun komutanlar bize Ulunuz'da şey yapıyor.
Yok.
Bir de kadromuzda da komutan şöyle olunca emekli askerimiz, emekli polisimiz olunca daha çok disiplin ön plana tutabiliyoruz.
Bunlarda böyle şeyimiz var.
Komutanım. Bir de ben bunu ne yapıyorum? Ağzı nasıl?
Ama dalış farklı bir şey.
Geçelim mi arkadaşlar?
Buyurun komutanım.
Tamam, bir de şu an tadilat süresinde
Buyurun başkanım. TTT. Alan çok geniş aslında.
Evet.
Mehmet Başkanımızın çok emeği var buralarda.
Komutan burada da şöyle, şimdi söylediğim gibi komutan, aramızda kadromuzda işte emekli askeri, polisi ve bunlar da olunca disiplin ön planda oluyor.
Tabii.
Burada da şöyle oluyor komutan, işte işimiz aynı askeri gibi. Burada kalan personel var. İşte sabah içtima alınıyor burada, sabah koşusuna çıkılıyor özellikle 6 kilometre koşuya çıkıyorlar.
Çok güzel.
Ve ona öyle seçiyoruz kadromuzu. Burada bizim kendi içtima alanımız. Burada da şu an tadilat yapılıyor komutan ama bakalım bizim spor salonu yapılıyor şu an.
Ha, spor salonu.
Geliştiriliyor burası komutan. Burada spor faaliyetlerini
Yani şöyle bir alan bize koskoca Karadeniz'de yaptıramıyoruz. Cidden.
böyle spor olarak biz
Hazırız komutanım.
Evet.
burada geliştiriyoruz komutan.
Hazırız.
Yani yaptıramıyoruz. Şöyle bir alan yaptıramıyoruz.
Şu an burayı geliştirmek yolundayız komutan.
Bizde her şey hızlı gelişiyor komutanım. Ha bir şey yapalım diyoruz.
Evet.
Yani gece 12'de de olsa durup yapıyoruz.
İşte sizin daha hızlı. Bizde bürokrasi daha şey olduğu için.
Komutan burası şöyle, bizim kendi revirimiz var komutan.
Ha.
Kendi alanımızda olan kendi bünyemize olan ilaçlarımız. Yani bir de burada sağlık görevimiz var komutan. Paramedik, hastanede çalışan doktorumuz var. Yani buraya geliyorlar komutan, haftalık nöbetleri var. Buraya yani her türlü dikişini atabiliyor, serumunu takabiliyor.
Ve çok güzel.
Yani bizim personellerimiz rahatsızlandı, hemen tak burada birbirlerine serumu takıyorlar. <laughs> Yani artık ona da geçtik komutan. Buraya kendi bünyemizde. Bu da eğitimlerde kullandığımız komutan.
Ha.
Tamamen ilk yardım eğitimlerinde kullandığımız kalp masajıyla ilgili işte şey veriyor, alarm veriyor.
Evet.
Yanlış yaparsan, doğru yaparsan.
Biliyorum bunun eğitimini almıştım ben.
Evet, bunların tutuşları falan. Bunlar hep bunlara pazar günleri öğretiyoruz komutan. Komutan burası da bizim personel dinlenme alanı. Dinlenme alanımız.
Aa, doğru.
Yani biz boş vakitlerimizi geçirdik komutan. Burada akşamları geliyoruz komutan, oturuyoruz böyle. Bu arada komutan şu bayrak da Hatay enkazdan çıkarttık.
Ha.
Bir sancak. Böyle pırıl pırıl aldık yani komutan. Yani bu şunu çıkardığımız yerden meşhur bir site, isim vermeyeyim. 750 tane cansız bedenin arasından çıktı şu bayrak. Bizim de şöyle bir şeyimiz var komutan. Teknolojiyi ön planda kullandığımız için yerlerde ne yapıyoruz? Kendimizi de ispatlamak için kamera kullanıyoruz. Ve öğretirken şunu personelimize şunu diyoruz ki kul hakkından uzak durun.
Evet.
Alamayı da çok gördük. Ya bizim bir tek oradan şunu özellikle bayrağımızı orada bırakmak istemedik. Ya aldık geldik buraya bir hatıra olarak komutan alsın.
Yani çok iyi yapmışlar. Bu arada çok iyi yapmışlar.
Hop.
Komutanım burası da
Benden uzak dursan.
Bir şey yapmaz. Sarı gel. Gel buraya.
komutanım burası da şöyle bizim kendi eğitim alanımız.
Kendi eğitim alanı.
Şöyle anlatayım o zaman. Yukarıdan kuleden aşağıya bir kuyumuz var komutanım.
Evet.
Aşağı iniş yapıyorlar. Tabii yukarıdan aşağı iniş yapıyorlar. Buradan aynı şekilde karşıdan karşıya hem denge hem de karşıdan karşıya kayarak parkurumuz var komutanım.
Peki geçelim.
Burada da şu an burada mevcut değil ama köprü sistemi yapıyorlar.
Evet.
Paletleri yerleştirerek arkadakini öne alıp ilerlemeye çalışıyorlar. Aynı şekilde şuradan yukarıya bir parkurumuz var. Orada da tamamen aşağıdan yukarıya yapıyorlar. Şimdi şuraya bağladığımız halatla da arabayı ta o kırmızı arabanın oraya koyuyoruz komutanım. Oradan oraya sedyeyi aşağı çapraz. Bir de şurada komutanım aynı zamanda bir tünelimiz var. Aşağı bir tünel parkuru yaptık komutanım. İçeride şöyle bir alanlar mevcut. Bunları videoda size gösteririz. İçeride kapalı demirler var komutanım. İçeride kapalı alan, kısıtlı alanda çalışma öğreniyorlar. Beton kesme öğreniyorlar. Bunun gibi işte maketlerimiz var. Onları oradan çıkarmaya çalışıyorlar. Ve buna oraya zorlukları şey yapıyoruz. Sistemlerimiz var arkadaşlarımızın kurduğu. İşte içeriye sis veriyorlar. İşte elektrik sesi veriyorlar. İşte doğalgaz. Doğalgazı nasıl keserler, elektriği nasıl keserler, her türlü şey parkur bunun içine de küçücük alana bir tünele yerleştirdik komutanım.
Çok güzel.
Şuradan çıkıştan buraya giriş o tarafta.
Şöyle oluyor. Buradan da giriyorsunuz, oradan da giriyorsunuz ama şuralarda karışıyor. Yere doğru.
Şu ne başkanım burası?
Dediğim gibi aşağıdan yukarı bu tamamen bir şey yani parkur yani o şu an buranın en basit parkurlarından bir tanesi.
Gayet güzel. Bu kadar küçük alana bu kadar şey sığdırmanız.
Komutanım şöyle bir dönümlük bir araziye konuşlandık. Burası işte Girne'nin bir istasyon olarak hedefledik. Ana depomuz Karalan'da komutanım. Orada daha büyük bir depomuz var işte. Onu da yine yerin altına şekilde böyle konuşlandık komutanım. O daha güzel. Girne'nin göbeğinde. Ha, burası da şöyle komutanım bilgi vermek gerekirse kendi özel mülkümüz. Yani herhangi bir resmi bir kuruluş 1990'dan beri 99'dan beri olan bir kuruluş. 2023'te depremine de giden. Duyduysanız bu Diklos mevkisi Boğaz'dan inerken bir sel felaketinde 4 tane gencimiz. Onu da ilk gün yüzüne çıkaran bizzat kendim komutan.
Doğru.
Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Bu görüntüleri izleyen her bir Türk vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bu videoyu paylaşmalı. Bu emeklerimizin heba olmaması için fotoğraf çekiyoruz. Eksik kimse var mı arkadaşlar? Evet, video kaydımız da devam ediyor bu arada. Kesmedik. Buradan bir mesaj vermek gerekirse ne mesaj vermek istersiniz?
Sayın Başkanım.
Yani burada bizim amacımız bir umut dağıtmak. Burada başkanın cümlesine başladığı gibi din, ırk ayrımı yapmadan bütün dünyada bir barış statüsünü elde etmek. Buradaki amacımız da Türk dünyası ile birlikte ortak planlama yapıp herkese bir umut olmak. Bundan dolayı da katkılarından dolayı Mehmet Başkan'a çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bizleri de şereflendiren komutanımız İsa komutanımıza da tekrardan şükranlarımı sunuyorum. Buraya ziyarette bulundu. İnşallah el ele verip Türk dünyasına daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Aziz milletimize de saygı ve hürmetler sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Sayın Başkanım siz.
Ya ben de katılıyorum başkanıma. Komutanıma da tekrardan hoş geldiniz diyorum. Şunu vurgulamak istiyorum. Bu tarz eğitimlerin ben anaokuldan, hatta ilkokuldan itibaren verilmesini öneriyorum. Bununla ilgili de savaşacağız. Başkanımdan da sözümü aldım.
İnşallah.
Bu kadar.
Akut.
Sayın Komutanımız. Bize tabii komutanımız zaten sahada olan bir insan.
Bu reklam.
Ha, bu arada şunu belirtmek istiyoruz. Akut konusu açılmışken KKTC'deki bulunan Akut yani bünyesi Türkiye Cumhuriyeti'ndeki AKUT'la hiçbir ilişkisi yoktur.
Akut, evet.
Bunun öncelikle bir altını çizelim. KKTC'deki AKUT 1999 yılında kurulmuş, bağımsız bir şekilde siyasetten uzak, menfi duygulardan uzak, kendi temel ilkesine aykırı bir davranışta bulunmayarak insanlar umut ışığında hareket etmiştir günümüze kadar.
Siyasetten uzak.
Şimdiki amacımız KKTC AKUT bünyesiyle birlikte Türk dünyasında TuranDevletleriTeşkilatı arama kurtarma bünyesiyle 7 Türk devletinde hizmet vermek. O yüzden dolayı bazı sorularımızda hani bu AKUT'la alakalı bazı kardeşlerimiz bildirim yapıyor, mail falan atıyor. Kesinlikle Türkiye Cumhuriyeti'ndeki AKUT'la bir ilişkisi yoktur. Sadece isim benzerliğidir. Bunu da algı operasyonuyla teşkilatımızı küçültmeye çalışan bazı kardeşlerimiz oluyor, hatalar oluyor, yanlış anlaşılmalar oluyor. Bunlara da alınmamasını ricada bulunuyoruz diyelim kamuoyuna. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.